Var. Projenin amacı yer altındaki mayınları drone ile tespit ederek havadan imha etmek. Asker çocuğu olan iki kardeşin tasarımı Gaziantep'te düzenlenen Teknofest'te ilgi odağı oldu. Şöyle ilgi odağı oldu. Babalarının silah arkadaşları şehit düşmüş veya gazi olmuş silah arkadaşlarına bakarak bu iki genç çok özel bir tasarımla, bir Ar-Ge çalışmasıyla bu cihazı keşfetti. Hep beraber izleyelim.
Yaptığımız bu proje mayınların imha edilmesiyle ilgili.
Mayınları kilometrelerce yükseklikten tespit ediyor, frekans sayesinde patlayıcıları imha ediyor.
Can kayıplarını önleyebilmek için bu cihazı geliştirdik.
Ejder Drones 4 aydır test edildi, başarı sağlandı. Tasarım iki kardeşe ait. Eralp kardeşlerin geliştirdiği drone Gaziantep'te düzenlenen Teknofest 2020'nin gözde tasarımı oldu. Projenin çıkış noktası kardeşlerin uzman çavuş olan babalarının yaşadığı zorluklardı.
Babam uzman çavuştu. Suriye sınırında görev yapıyor. Bununla ilgili çok mayın döşenmiş yerlerden gidiyorlardı. Bizim de tanıdığımız çok yakın arkadaşları vardı. Çoğu arkadaşı şehit oldu.
Üniversite öğrencileri Engin Eralp, ağabeyi Emre Eralp'le birlikte kafa kafaya verip can kayıplarını önlemek için bir drone geliştirdi. Ejder Drone'un amacı yer altındaki mayınları havadan tespit ederek anında etkisiz kılma.
Termal kamera sayesinde yerin altındaki mayınları tespit ediyor. Bununla beraber geliştirdiğimiz frekans modülü aracılığı ile de mayınlara frekans dalgası gönderiyor ve bu frekans dalgası ile mayınların imha edilmesini sağlıyor.
4 aydır deneme aşamasında olan drone özellikleriyle de göz dolduruyor.
80 dakika uçuş süresine sahip, 10 kilometre menzilimiz mevcut ve bununla birlikte de 40 kilo kadar ağırlık taşıyabiliyor.
Savunma sanayini de heyecanlandıran proje baba uzman çavuşu da şimdiden duygulandırdı.
Babam çok duygulandı. Neden? Çünkü bir çok gazi arkadaşı var. Arkadaşlarına gönderdi ve bir telefon görüşmesi döndü. Ya çok mutluyum diye böyle bir ağır bir duygusal ortam yaşandı. Biz de duygulandık tabii ki. İnşallah daha çok hayata dokunma imkanımız olacak.
Eralp kardeşler projeyi kullanır hale getirerek askeri operasyonlardaki can kayıplarını engellemeyi hedefliyor.